Hepinize merhaba dostlarım. Ben Muhammed Fatih. MFSoftware Blog ve Seyyar Yazılımcı yazılım tartışma forumu sitelerinin kurucusuyum. Hatta 3 bağlantı daha diyor. Tıkladığımızda buradan sitelerimi ve sosyal medya hesaplarımı görebilirsiniz. React Native serüvenimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayım dostlarım. Bu bölümde ise sizlerle beraber text bileşeni nedir, ne değildir, işte nerelerde kullanılır, nasıl bir şekilde kullanılır ve bunun özellikleri konularına bahsedeceğim. Sözü daha fazla uzatmadan hemen kodlama kısmına geçelim. Şuradan küçültürsem tabii. Tamam. Şimdi ben projeyi kurmuştum zaten her videoda olduğu gibi, bir önceki videolarda da olduğu gibi. Yani video uzun sürmesin diye bu şekilde düzelttiğimde şöyle G demem lazım. Şimdi hatta şuradaki view'larda kapatalım. Text işleyeceğimiz. Dostlarım şimdi text komponenti bizim projelerimizde metinsel ifadeleri yazacağımız durumlarda kullandığımız bir elementtir. Yani bir komponenttir. Nasıl diye soracak olursanız mesela bu React uygulamaları ve React uygulamalarda bir kapsayıcımız oluyordu normalde. Mesela burada view oluyordu bir önceki videolarda ve bunun içerisinde dolduruyorduk. İşte imajı, touchable'ı, text input'u, text'leri falan. Aynı şekilde bizim metin yazacağımız zaman da bir kapsayıcımızın olması lazım. Ve bu kapsayıcımızın ismi text. Text komponentimi yazıyorum ve içerisinde istediğim yazıyı yazabiliyorum. Ama ben bunu kullanmadan yazacağım durumlarda asla yazamıyorum. Bakın şu an yazdım. Bize hata verdi. Yani seninki dedi bir kapsayıcısı yok dedi. Sen bu kapsayıcı olmadan içerisine yazamazsın. Text'in içerisinde bu şekilde yazdığımızda sıkıntısız bir şekilde değerliyoruz. Hani siz şu şekilde sanmış olabilirsiniz. Neden biz view açıp ve onun içerisine buradaki textleri koymadık diye düşünebiliyor olabilirsiniz. Anlıyorum çünkü biz proje geliştirirken normalde view yani bir görüntü komponentinin olup onun içerisine belli view'ları ve belli textleri koyabiliyorduk. Ama şu an sadece tek bir yazı yazdıracağımız durumlarda hani bu yazının yanına bir tane bir ikon veya bunun yanına belli bir view, yanına bu yazı şeklinde, yani size nasıl örnek vereyim? Bir ürün listesi yapıyorsunuz varsayalım, konuşamadım. Bir ürün listesi yaptığınızda sol kısımda imaj oluyor. Sağ kısımda metin, sol kısımda işte onu artır, azalt ve burada sepetten kaldır gibi bir şekilde olduğunda o zaman view kullanabiliriz. Ama şu an ben text konusunu anlattığım için burada view yazmamızın bir anlamı yok. Şu şekilde kapatsak daha iyi olur. Şimdi dostlarım, text komponenti bu şekilde, yani bizim metinsel bir ifade yazacağımız durumda da bunu bu şekilde kullanabiliyoruz. Mesela ne yapıyorduk buna ek olarak? Yani biz bunu yazdık. Biz buna stil verebiliyorduk. Stil dedim. Mesela bunu ortalayalım. Text align center dedim. Bakın şu an ortaladım. Daha sonra margin top 10 daha 30 diyelim. Yukarıdan margin verebiliyorduk. Ve buna ek olarak ne yapabiliyoruz? Background color, yani arka planda bir background verebiliyoruz. Red dedim. Bu şekilde oldu. Ve buna ek olarak align self flex start dersem bakın sadece bunun kendi kapsadığı yeri yani almış oldu. Yani onu baz almış oldu. Daha sonra align item center desem bu şekilde olmadı. Align self center desem bakın şu şekilde align self yaptığımda eğer ben bunu yazmasam background'ın tamamen tam ekran olacak olarak kaplıyor mesela. Bu da bir özelliği. Text align'daki olduğu gibi mesela text align bunu ortaladı. Margin'i verdik, background'ı verdik. Align self'i verdim. Ben buna center dediğimde yani bunun içerisindeki yani kendini align self'i ekran üzerinde ortala dedim. Ve bunu ortaladı. Diğer arkadaki background color'da da buradaki arka planda olan hani tamamen ekranı kaplayan o background rengini kaldırmış oldu. Daha sonra ne veriyorduk? Padding 10 versek. Bakın şu şekilde sıkıntısız bir şekilde padding'ini de verebiliyoruz. Örnek veriyorum. Style'e geldim. Tıkladığımda Style Prop'a tıkladım. Daha bunu şöyle mi yapsak? Daha önce ben açmıştım zaten buradan. Text'e geldiğinizde burada stil kısmı var. Şurada. Videoda görünüyordur umarım. Stil kısmına bastığınızda buradan hani yukarıdaki kısımdan en yukarıda olması lazım diye düşünüyorum. Buradan gelin. Styles şöyle gelirsem daha iyi olacak. Style'a geldim. Bakın burada text style ve view style props. Text style'a bastığımızda bizim kullanacağımız kısımlar mesela color'ı kullandık. Kullandık mı bakalım. Kullanmamışız. Color'ı gelip kullanabiliriz. Mesela kırmızı ne gider? White. White dedim. Bunu beyaz yapmış olduk. Ve buna ek olarak ne verebiliyoruz? Burada var mı? Bakın font family. Bunu ileriki kısımda göreceğiz. Font family bizim kendimizin tanımladığı fontları projemizde kullanmamıza yarıyor normalde. İşte buna ne verebiliriz işte ileriki zamanlarda? Arial falan verebiliriz. Arial, işte Gotham, Google fontlarına falan verebiliriz. Ve font size'a geldim. Buradan yükseklik veriyoruz. 10 dedim. Tabii küçük oldu. 30 desem daha da iyi görünecek. Buna 30 dedim. Herhangi bir sıkıntım yok. Mesela font style. Bunu normalde kullanalım. Font weight projede de sıklıkla kullanılan bir yapı. Yani bir özellik. Font weight'e geldim. Bu normalde bold alıyor. Hatta şöyle geldiğimizde tıkladığımızda bakın normal alıyor, kalın alıyor ve kalınlık dereceleri 900'e kadar derecesi var. Mesela ben burada hiçbir şey yazmazsam, bunu şöyle kapatırsam bu normali baz alıyor. Ama font weight'e geldim.
Bold yazdım, kalın alıyor. Ve buna ek olarak oradaki 9 tane derece var. 100, 200, 300 falan diye. Geliyorum ben buna 300 yazdım. Bakın bu şekilde. 700 yazdığımda kalınlık derecesi biraz daha artmış oluyor. Ve 9 dediğimde iyice kalın herhalde. Aynı 9'da da iyice kalın olur. Bunu genelde şurada kullanıyorum dostlarım. Hani tamam yine normal projede de kullanabilirsiniz ama bir font weight bold. Tamam. Bazı kısımlarda yani projelerinizde kendiniz yazabilirsiniz. Şunu 300 yapsam daha tatlı olacak. Aynen. Figma tasarımlarını dökeceğiniz durumlarda yani orada analiz ettiğinizde orada sıklıkla karşılaşacaksınız. Yani font weight direkt bold değil. Orada font tipini de alıp yani bu şuradaki font family şeklinde orada yazar zaten. Font family o durumda da kullanabilirsiniz ve buna ek olarak font weight durumunda oradan analiz edip mesela siz oradaki metinlere tıkladığınızda yani onun tipini öğrenmek için font weight'i orada sıklıkla görebilirsiniz. Projelerde de kullanabilirsiniz. Yani genelde her zaman bold basın demem ama tasarım açısından 300-400 falan hani göze hitap edecek şekilde ayarlamanızı öneririm font weight kısmından. Buna ek olarak mesela ne var? Letter spacing. Bu da projelerde sıklıkla kullanılan bir yapı. Letter spacing 3 desem mesela. Bakın burada ki harfler arası boşluğu otomatik olarak 3 birim verdi. Mesela ben bunu 10 desem. Bakın 10 birim boşluk verdi aralarından. Bunu kapatsam 0 olarak algılıyor ve otomatik olarak hani hiçbir şey yapmıyor. Yani 0 olarak yazdığınızda da yazmadığınızda da kendisi otomatik 0'ı alıyor. Buna ek olarak mesela text align kullandık bunu. Text align'la biz bunu ortaya listeledik ve bunu flex text align'la tıkladığımızda bakın left, right, center, justify. Left yapalım ben bunu. Bu olmadı mı? Right dedim. Align self'i kapattığımda bakın bunu right'e otomatik olarak yani sağ kısma hizalamış oldu. Left dedim, sola hizalamış oldu. İşte center diyorum. Ortalamış oldu ve bunu gelip align self ile tekrar center yaparsam sıkıntısız bir şekilde çalışacaktır dostlarım. Buna geldim. Böyle sıkıntısız bir şekilde ayarlamış olduk dostlar. Buna ek olarak text decoration color. Buna geldim. Text decoration color blue dedim. Bu neden olmadı? Bunu çok fazla kullanmıyorum dostlarım genelde. Bundan bilmiyor olabilirim. Kaldırdığımızda text decoration line. Bu sık kullandığım bir yapılardan biri. Hatta size anlatmak istedim. Text decoration line'ı geldiğimde bu normalde şurada kullanabilirsiniz. Metnin altını çizme, üstünü çizme vesaire kısımlarda. Yani bir e-ticaret sisteminin uygulamasını kodluyorsunuz varsayarsak Önceki fiyatları üzerine çizmeyi bu elementlerine buradaki kısımla yapabilirsiniz. Mesela tıkladım üzerine. Underline, line through, underline, line through varmış. Mesela underline'ı seçtiğimizde alt kısmını çizecek. Underline, hani under kelimesinden telaffuz ederseniz underline'da mesela bastım, altını çizdi. Line through dediğimde üstünü çizdi. Underline line through dediğimde hem altını hem de üstünü çizmiş oldu dostlar. Hani bunu ne zaman kullanırsınız? Mesela line through şu şekilde kalsın. Bir önceki fiyatlar ya da o ürün var mı yok mu? Mesela nasıl söyleyebilirim ben size? Bir tane liste yaptınız diyelim. Hani bu sıklıkla karşınıza çıkacak bir şeydir. Hani internette sağda solda falan. Bu alınacaklar listesi falan yapılıyor ya da to do app'lerde. To do app'lerde yaptığınız görevlerin üzerine bastığınızda burada üzerine çizmiş oluyor dostlarım. Herhangi bir şekilde sıkıntısı olmadan. Direkt mesela ben bu görevi yaptım. OK'ye bastığımda üzerine çizdiğimde tamam, bu görev listesinden yapıldı. To do listemden yapıldı şeklinde ayarlayabilirsiniz. Buna ek olarak Text Shadow Color. Bu Text Shadow Color'da da gölge verebilirsiniz. Shadow Color. Blue dediğimde Shadow Offset bir dedim. Bu neden kapandı? Burada herhangi bir şey vardı o zaman. Hani sık kullanmadıklarını da anlatmak istiyorum da size. Kullanmadığım için biraz durum olabiliyor. Neden bu şekilde verdi? Tekrar açtığımda aynen sıkıntısız bir şekilde çalışıyor şu an. Geldim. Text Transform. Aynen. Bu normalde ne yapıyor? Bizim belli bir veri tabanımızdan getirdiğimiz başlıklar olabilir. Mesela bir blog sistemi yazıyor olabilirsiniz. Burada yukarıdaki kısım, yani başlık kısmının veri tabanına küçük bir şekilde kaydedilebilir. Yani kullanıcı ne yapacağını, hani her şeyi yapabilir yani kullanıcı. Siz bu şekilde kullanıcıya büyük yaz deseniz bile hani dalgınlığına gelebilir veya işte hızlı yazacak, acele edecek falan diye. Bunu hızlı bir şekilde yapabilir ve harfleri büyütmez. Ama siz de uygulamanızda bu harflerin büyük bir şekilde olmasını istiyorsanız Text Transform'u kullanabilirsiniz dostlarım. Text Transform'a geldim. Uppercase dedim. Bakın hepsini büyüttü. Veya bir kullanıcıya metin yazdınız. Bu metinin arasında büyük puntolar da girmiş, küçük puntolar da girmiş olabilir. Siz bunların hepsini küçük yapmak için lowercase yazdığınızda bakın hepsi küçük bir şekilde olmuş oluyor. Yani dokümandan bunları açık bir şekilde bakabilirsiniz. Ben sadece kullandıklarından bahsediyorum dostlarım size. Mesela burada vertical align, vertical direction. Bunlar normalde çoğu kullanmadım. Hatta text decoration style bile kullanmadım. Text decoration line onu kullanmıştık. Color.
Bunu normalde kullanmadım yani. Kullanmadığım bir şeyin üzerine çok fazla durup videonun da uzamasını istemiyorum dostlarım. Buradan hatta linklerini de vereceğim ben size bu ikisinin. View Style Props mesela burada hangisi var? Nasıl bir şekilde kullanmış? Mesela Styles kısmında border vermiş ve border'a belli bir left radius falan vermiş. Hatta bunu deneyelim. Padding border width 1 dedik mesela. Bakın border'ı width yaptı her tarafına. Hani bir border verdi ona. Hatta border kalınlığını 2 yaptığımızda biraz daha kalınlaştırmış oldu. Buna renk de verebiliriz. Border color buna green versek. Ve buna radius verdiğimizde border radius. Her tarafa border radius verelim. Mesela 10 birimlik bir radius verdik. Her tarafına vermek istemezsek veya bunu dediğim gibi belli bir kısmına vermek istersek border end radius 10 dediğimizde bu yani en sonki kısmı olmuş oluyor normalde. Bu neden bu olmadı? Hatta şöyle yapabiliriz. Border top right radius 10 birim dediğimizde bakın sağ üstte verdi. Aynı şekilde bunu bir de altına verebiliriz. Border bottom right radius. Hatta bunu da 30 diyelim. Bakın sıkıntısız bir şekilde bunları da çalıştırmış olduk dostlarım. Dediğim gibi burada dokümanın istediğiniz hepsine bakabilirsiniz. Yani dokümanın tamamen birebir videosunu yapamam. Çünkü video aşırı derece gereksiz ve hani bir proje bazlı bir video olmadığı için çok fazla bir gerek olduğunu düşünmüyorum dostlarım. Hatta size bıraktım, bu doküman linkini de vereceğim. Buradan rahatlıkla inceleyebilirsiniz. Burada dediğim gibi text elementinin yani text bileşeninin ne durumda kullanılacağı ve stil kısmında aldığı özelliklerden bahsettim. Neyin hangi şekilde kullanılacağına falan filan. Bu şekilde projelerinizde kullanabilirsiniz dostlarım. Video bu kadardı. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizlere text elementin nedir, ne değildir, ne durumda da kullanılır bundan bahsetmek istedim dostlarım. Umarım faydalı olmuşumdur. Biraz karmaşık gelebilir bana bu stil yapıları, hani şu belli kısımlarından diğer kısmı, yani şu kısımlar olabilir veya align self, text decoration line, text transform bu şekilde. Biraz ilk başta da karmaşık gelebilir dostlarım, anlıyorum. Özellikle öğrenme süreci içerisinde olduğumuz için bunları karıştırmamız gayet doğaldır. Hani ben de ilk zamanlarda karıştırıyordum. Ha, belli kısımdan sonra proje yapa yapa kendim bir şekilde çözdüm. Sizlerin de bu şekilde olaylar karşısında pes etmenizi istemiyorum ve üzerine gidip kendinize sürekli geliştirip elinizi pekiştirip başarıyı kazanmanızı istiyorum dostlarım. Hatta bunu yaptığınız sürece her videomda dediğim gibi başarı sizler için kaçınılmaz olacaktır dostlarım. Video bu kadardı. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, videoyu beğenmeyi ve takıldığınız yerde de mutlaka yorum yapmayı unutmayın dostlarım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.